Galaxy'desiniz. Stationeers rehber serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm böyle basit bir base yapmıştık. Şimdi hızlı bir şekilde şu e, altını da koyalım. Güneş batmadan eritelim. Bir fırın inşa etmeye çalışacağız. Pardon, açıkmış zaten, ben kapattım. Ee, güneşten bir tık daha faydalanalım. Oyun erken erişimde olmasından mütevellit bazı bug'lara sahip. Bazen yürüdüğünüz yerde kalıyorsunuz falan. Sıkıntı çıkıyor. Şimdi fırın için hemen bir yer yapacağım kendime. Çünkü gördüğünüz gibi ee, ben şu şeyi bir buradan bir çıkarayım. Pardon, levyeyle değildi. Anahtarlaydı. Şunu çıkarayım buradan. Yanıma çekeyim abi. Şu aleti kenara koyalım. Şöyle yanımızda dursun, yakınımızda. Git gel git gel yapmayalım. Burada dursun. Şimdi fırınımız için bir yer yapacağım. Ee, kaynak makinesini elime alayım. Şunları elime alayım. Ee, çünkü bu odadan az önce geçen bölümde anlattığımız, işte buradan giriş olacak dediğimiz bu yerden, bu yerin yanında bir alana ihtiyacımız var. Şunu birazcık daha şöyle kendime doğru çekeyim. Aşağıda dursun bu. Burası iyi. Çünkü arkadaşlar buradan gireceğiz. Base'imiz burası olacak ama base'imizin arka tarafında bir noktada olacak fırın ki fırın hem bizim eritme işlemlerimizi yapacak hem de base'imizin içine ısı ve gaz ihtiyaçlarımızı karşılayacak. Hemen şuradan demir levhaları alıyorum. Kaynak makinemi açıyorum. Şurayı kaynatıyorum.
Fırın burada olsun. Daha sonra yerini değiştirebiliriz tabii ki ama şimdilik fırın burada olsun. Fırına yerimizi yap, yerimizi yaptık. Şimdi altınımız eriyor. Bakırımız çıkmış. Demirimiz çıkmış. Altınımız çıkıyor. Gözüm pilde çünkü pilin tamamen bitmesini istemiyorum. Otomatik torna makinesini açıyorum. Şuradan alttan menüsüne tıklıyorum. Ve donanım fırın seçiyorum. Üret diyorum. Gözümüz bir anda burada olacak çünkü birden fazla fırında yapmak istemiyoruz. Malzeme harcamak istemiyoruz. Bu sırada ben şuradaki kurulumu birazcık daha geliştirebilirim belki. Şurada bir yer, şurada bir yer. Şöyle bir girişimiz olduğunu düşünürsek burası base'imizin dışı olacak. Kapıları buraya koyabileceğiz. Bakalım fırın yüzde otuz dört. Biz gidelim kapılarımızı yerleştirelim. İki tane kapımız var. Kapımızın birini buraya, tabii şu güç ve e, data bağlantılarının içeriye bakmasına dikkat edin. Diğeri de buraya. Artık e, şuradaki gap nedeniyle bütün orlarımızı buraya atabiliriz. Kendileri orada kalacaktır. Ben çukurda kaldım. Şöyle şuraya atabiliriz. Bu arada pilimiz bitmek üzere. Gece enerjisiz kalmak istemediğimden fır-, ark fırınını kapatıyorum. Gerçi bitmek üzereymiş. Bir tane altın kalmış. Hadi onu da yap bari. Bitir. Altınımızı da koyuyorum içeri. yüzde doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Ark fırınımız aramıza katıldı.
Bir şeye daha ihtiyacım var. O da elektronik yazıcı. Fakat öncesinde ark fırınımızı şuraya kuralım. Ee, base'imizin yanında olacak demiştik. Buradan malzemeyi alacak. Arkaya hortumlar gidecek. Bence gayet makul bu kurulum. İki tane demir levhaya ihtiyacımız var. Ve İngiliz anahtarına kurmak için. Şimdi kaynak üfleyici ile demir levhaları kaynatacağız. O da şurada. Evet. Fırınımız hazır. Demir levhaları yerine koyabiliriz. Bu arada buradan şu cevherleri de alalım. Ve şuraya bırakalım. Burası bizim şimdilik cevher yuvamız olacak. Evet, fırınımız güzel. Şimdi borularımızı alacağız. <clears throat> Fırınımızın arkasına geçici olarak iki tane giriş ve çıkış borusu takmak istiyorum. Gördüğünüz gibi gözümüzün önünü görmek bile çok zor. Bir de vana. İki tane vanamız var. Bu iki vanayı da borulara takacağım. Hatta bir saniye şöyle taksam daha iyi. Sonuçta pardon, İngiliz anahtarı yerine kablo kesmeye almışım. Bizim görebileceğimiz yönde takmak daha iyi. Yani kullanım kolaylığı açısından hani buradan hemen tık tık vanalara müdahale edebiliriz. Bu vanalar e, fırınımızın içinde yüksek basınç olursa onu dengelememizi sağlayacak. Evet, fırınımız hazır. Şimdi bir başka makina üreteceğiz yine. O da elektronik yazıcı. Üretebiliyor muyuz şu anda? Evet. Elektronik yazıcımızı da üreteceğiz. Çünkü bir an önce <clears throat> enerji problemimizi çözmek istiyoruz. Artık enerjiyle işimiz olmasın ki biz de kafamıza göre rahat rahat takılalım. Bu sırada yine hazır geceyken yazıcımız çıkar çıkmaz Madene gideceğim. Hatta şu yakınımızda oksit var. Bizim ee, oksite ihtiyacımız var. Hemen bir birazcık oksit toplamak istiyorum. Hatta bu oksit de değilmiş, buzmuş. Daha güzel. kırk beş tane fazla bile. Şimdi oksit bulmaya gideceğim. Ama bir yandan bunu arkamda bırakmak istemiyorum çünkü fazladan bir şey üretmek istemiyorum. Gerçi istese de üretemez. yirmi gram demir kullanacak bunun için. yirmi gram demir zaten var toplamda. İstese de ikinciyi üretemeyecek ama yine de başında durup bekleyip şunun elektriğini kapamak en iyisi. Çünkü gördüğünüz gibi enerjimiz kritik seviyede şu anda. doksan dokuz, yüz. Hemen enerjisini kapatıyorum. Ve onu da bu yazıcımın hemen bir kare yanına takıyorum. Yine iki tane demir levhaya ihtiyacımız var. Alet çantamı çıkarayım. Kaynak öğütücümü elime alayım. Kaynak öğütücü demişim. Kaynak makinemi. Bu arada bu niye böyle olmuş? Lütfen düzgün durur musun? Demir levhaları elime alıyorum. Kaynak öğütücümü açacağım. Kablo bobinine ihtiyacım var. Ki o da elimizde mevcut. Demir levhaları yerine koyalım. Plastik levhalara ihtiyacım var. Yine kaynak makinesiyle birlikte ve tornavida ile yine tamamlayacağız montajımızı.
Evet, elektronik printer geldi. Kablo kesme aletimi aldım. Şu plastik levhaları bırakıyorum. Aynı zamanda buradan birkaç şey daha bırakıp cebimi boşaltabilirim aslında. Hemen aletimizin bağlantısını tamamladım. Kontrol ediyorum, elektrik geliyor. Şimdi güneş doğuyor. Yine güneşi kaçırmayalım. İngiliz anahtarıyla tam ters yöne çeviriyorum güneş panelimi ve enerji toplamaya devam ediyorum. Şimdi bu sırada hazır güneş doğmuşken birazcık daha demir eritelim. Evet, bu sırada hızlıca yakınlarda oksit var mı? Şöyle bir bakabiliriz. Jetpack'imizi açalım. Burada demir var. Sanki şurada oksit var gibi, evet. Bakıyoruz, bu oksit mi? Ben hala renklerden çok ezberlemeyi başarmış değilim bu işi. Evet, oksit. Biraz oksite ihtiyacımız var. Yeterli, yirmi yedi tane. Biraz da kömüre ihtiyacımız var. Bu arada bakır da bulduk. Geçen bölümde Mars'ın tamamını gezdik bakır bulmak için. Hemen dibimizde varmış bakır. O yüzden işte bazıları gündüz madene çıkmayı tercih ediyor. Bense <clears throat> gündüz enerjilerimi doldurmayı ve güneşi takip etmeyi tercih ediyorum. Ta ki o işi kendi otomatik yapabilir hale gelene kadar. Evet. Gayet bakırı bulduk. Daha uzağa kömür bulmaya gitmeden önce şurada birazcık daha sanki bakır çıkacak gibi.
Evet, çıktı. kırk yedi. Hadi dedim bari elliye tamamlayalım. Yükseliyoruz. Hızlı bir şekilde kömür bulacağım. Bu sırada daha da hızlı bir şekilde base'e gidiyorum. Ve güneş panelimi bir tık daha yine. Herhalde şu arkada kömür var. Gelirken de görmüş oldum böylece. Şöyle güneş panelini yükselteyim ki şarjımız olsun. Hatta bir tık daha yükselteyim. Bu sırada ben şuradaki kömür mü ona bakmaya gideyim. İngiliz anahtarını koyuyoruz. Kurşun şu kömür, evet. Biraz kömüre ihtiyacımız var. Çelik üreteceğiz. Çelik bizi elektronik eşyalara ulaşmamızı sağlayacak. elli tane kömür şimdilik işimizi görür. Bu arada kömür yakarak da elektrik geçici olarak üretebilirsiniz. Fakat ben bunu yapmayı tercih etmiyorum. otuz kömür olmuş. Hadi bana biraz daha kömür ver. elli adet kömüre ihtiyacım var. Çünkü çeliğin bir oran orantısı var. yüz elli demir, elli kömür bize yüz gram, yanlış hesaplamıyorsam, çelik çıkaracaktır. Evet. Kömürümüzü topladık. Yine güneş panelimi düzelteceğim şurada. Şurada bir demir vardı. O demiri de toplayalım. Bu sırada şu fazladan açtığımız pencereleri bir kapatalım. Ve demirimizi kazalım.
Demir en kolay toplanan, gezegende en bol bulunan madenlerden biri. Daha sonra bakır ve altın geliyor. Altın hani kolay bulunurluk sırasında üçüncü sırada. Bazen bazı oyunlarda altın bulamadığınız oluyor. Bazı oyunlarda ise çok rahatlıkla buluyorsunuz ilginç bir şekilde. Şimdi tekrar yükseleceğim. Şöyle bordo renkli garip bir maden arıyoruz. Evet, şurada. Bordo demişim, pembe. Pembeymiş aslında. Bu da arkadaşlar uçucu madde. Şu cebimizdeki bir adet şeyi kenara atalım. Bundan da öyle elli yüz tane ihtiyacım yok. otuz dört çok bile. Şimdi maden operasyonumuzu bitirdiğimize göre fırınımızı aktif etmeye çalışabiliriz. Burada da bir elli demir olmalı. Şurada elli demir değil mi? Evet, elli, yüz, yüz elli demir, elli kömür, elli bakır, buzumuz var, uçucu maddemiz var, oksitimiz var. Bu oksit ve uçucu maddeyi elimize almayacağız gündüz. Çünkü bunlar güneşi görünce eriyorlar efendim. Bunları gece olmasını bekleyeceğiz. Bu sırada yani fırınımızı aktif etmek için geceyi bekleyeceğiz. Bu sırada yine alet kemerimizi takalım ve her seferinde yanlış basıyorum. Güneş panelimizin son emişlerini yapmasına izin verelim. Ee, benim şarjım medium. Şu son güneşin damlalarıyla şunu en azından birazcık az bir şeycik şarj etsin. Şu an hiçbir alet açık değil. Ah, ark fırını açık unutmuşuz ama olsun.
Evet. Şimdi bu gece ark fırınımızı aktif edeceğiz. Güneş birazcık daha batsın. Tamamıyla karanlığa kavuşalım. Ark fırınımızdan çelik üreteceğiz. Bu sırada şu demir külçesini buraya atalım. Ee, bir bakır daha eritsek fena olmaz. Bakır göreceli olarak altından kolay eriyor. Evet, güneş tamamen kendini bize unutturmak üzere. Şimdi şöyle bir formül var <clears throat> çelik imalatı için. Öncelikle fırınımızı yakmak için. Fırınımızın karşısına da bir tane ben ee, plaka koyayım ki fırının karşısında durabileyim. Şu an duramıyorum. Nerede? Çerçeve koyalım bir tane. Ve onu hemen ayaküstü kaynatalım. Kaynak makinemizi kapatmayı hiçbir zaman unutmuyoruz. Şöyle bir formül var. Elimizdeki oksiti tıklıyoruz. Birini ayrıştır diyoruz. Bir adet oksit. Şu demir levhaları koyalım. Elimiz boşalsın. Ve şunu ayırıyoruz. Uçucu madde. İki tane istiyoruz bundan. Bir adet oksit, iki tane uçucu madde ekleyeceğiz. Uçucu maddeleri ekliyorum içine. Şu düğmeye birkaç kere basıyorum. Şimdi de oksiti ekliyorum. Birkaç kere basıyorum. Gördüğünüz gibi ısınmaya başladı. Bu sırada arkadaki vanaların kapalı olmasına özen gösteriyoruz ki içeride oluşturmaya çalıştığımız basınç azalmasın. Evet, bir tık daha ısıtsak fena olmaz. Yine oksitin birini ayırıyorum. Bir oksit daha atacağım içine. Uçucu madde. Uçucu madde hemen uçtu.
Evet, oldukça ısımız yükseldi. Biraz daha uçucu madde katalım. Gördüğünüz gibi vurduk dibine ısınım. Burada önemli olan ısıyı sabit tutabilmek. Bir oksit daha atıyorum içine. Evet, şu anda fırın haznemiz ısındı. Şimdi formül bu. elli, yüz, şunu aşağı atayım. yüz elli demir, şunu da atıyorum buraya. Ve elli kömür. üçte bir yapacağız oranı. Önce elli kömürümü atıyorum. Evet, kömür geldi. Şimdi elli demir, elli demir daha ve elli demir daha atıyorum. yüz elli demir, elli kömür bize iki yüz gram külçe çelik çıkarttı. Atıyoruz aşağı. İşte çeliğimiz elimizde. Hayırlı uğurlu olsun. Peki direkt olarak bakırı atsak bize ne çıkarır? Hemen atalım. Tabii şunu kapatmamız lazım. Gördüğünüz gibi elli gram külçe bakır çıkardı. Şak diye. Böylece artık şu alete ihtiyacımız olmadan eritme işlemlerimizi yapabiliyoruz. Altın için geçerli değil tabii bu. Altın birazcık daha yüksek ısılarda eriyor. Fakat gördüğünüz gibi fırınımız işler hale geldi. Artık demirimiz, çeliğimiz ve bakırımız hizmetimize hazır. Şunun içindekileri de çıkaralım. Bakır ve altın.
Bizim hala bu arada demire ihtiyacımız var. Bir tık daha demir toplamaktan zarar gelmez hazır geceyken. Evet, bu bölümde de fırınımızı aktif ettik. Ee, fırınımızdan çelik yaptık. Ee, ve fırınımız <laughs> patlamadan bunu başarıyla gerçekleştirdik. Evet, umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki bölüm artık elektronik e, devreler yapıp bizim güneş paneli sistemimizi otomatik olarak güneşi takip eder hale getirmeye çalışacağız ki zırt pırt çıkıp fıt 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 onu kastırmayla uğraşmayalım. Ee, o işlem bittikten sonra da artık e, küçük odamızı inşa etmeye başlayacağız. Kendinize çok iyi bakın e, ve hoşça kalın.